2025 yılının Ocak ayında Los Angeles'ta meydana gelen büyük yangın yalnızca şehri değil, tüm toplumu derinden etkileyen bir olay oldu. Bu felaket, farklı inanç ve etnik kökenlerden insanların dayanışmasını gözler önüne sererken, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Müslüman topluluğun bu süreçteki aktif rolünü de ortaya koydu. Müslüman topluluk, yangından etkilenenlere yardım etmek için camilerini açtı, gıda ve temel ihtiyaçları karşıladı ve mağdurlara moral desteği sundu. Bu videoda yangının ardından yaşanan gelişmeleri, Müslüman topluluğun yardım faaliyetlerini ve İslam'a olan ilginin nasıl arttığını detaylı bir şekilde ele alıyoruz. Yangının ardından birçok insanın İslam'a yöneldiği ve bu sürecin bireysel manevi arayışları nasıl etkilediği konusunu inceliyoruz. Ayrıca bu olayın sadece fiziksel yıkıma neden olmakla kalmayıp toplumsal bir dayanışma hareketine nasıl dönüştüğünü gözler önüne seriyoruz. Aynı zamanda Amerika'daki Müslümanların toplumsal hayattaki yerine Ramazan gibi özel dönemlerde gerçekleştirdikleri etkinliklere ve din özgürlüğü kapsamında yaşadıkları deneyimlere de değineceğiz. Bu süreçte Amerika'daki İslami kuruluşların ve dini liderlerin nasıl bir yol izlediğini ve toplum içinde Müslümanların karşılaştıkları zorlukları nasıl aştıklarını da ele alacağız. Yangının sadece bir felaket değil, aynı zamanda yeni başlangıçlara kapı aralayan bir süreç olduğunu gösteren bu hikayeyi birlikte keşfedelim. Felaketin ardından gelişen insan hikayeleri, dayanışmanın gücü ve inançların nasıl güç kazandığını anlatan bu videoda sizleri duygusal ve düşündürücü bir yolculuğa davet ediyoruz. 2025 yılının Ocak ayında Los Angeles'ta meydana gelen büyük yangın, Amerikan tarihinin en yıkıcı olaylarından biri olarak kayıtlara geçti. Bu trajedi toplumda geniş çaplı spekülasyonlara neden oldu. Bazıları bu olayı Amerika Birleşik Devletleri'nin geçmişteki politikalarının bir sonucu ya da ilahi bir uyarı olarak yorumlarken, diğerleri bunu insanlık adına bir sınav olarak gördü. Ancak her şeyden önce Los Angeles'taki Müslüman topluluğun bu süreçteki rolünü ve etkisini anlamak önemlidir. Los Angeles, Amerika Birleşik Devletleri'nde büyük bir Müslüman nüfusa ev sahipliği yapan şehirlerden biridir. Çeşitli kaynaklara göre şehirde 500 binden fazla Müslüman yaşamaktadır. Bu topluluk uzun yıllardır burada varlığını sürdürmekte olup camiler, medreseler ve İslami kültürel merkezler gibi birçok dini altyapıya sahiptir. Müslüman nüfusunun varlığı Los Angeles'ı İslam kültürüne duyarlı, hoşgörülü ve çok kültürlü bir şehir haline getirmiştir. Amerika genelinde İslam, Hristiyanlık ve Yahudilikten sonra en büyük üçüncü din olarak kabul edilmektedir. Pew Research Center'ın verilerine göre ülkede 4,4 milyondan fazla Müslüman yaşamaktadır ve Los Angeles bu topluluğun en yoğun olduğu şehirlerden biridir.
Los Angeles'ta meydana gelen büyük yangın tüm toplum için derin bir üzüntü kaynağı oldu. Farklı din ve etnik gruplara mensup insanlar bu trajedi karşısında birlik ve dayanışma gösterdi. Müslüman topluluğu da bu süreçte aktif rol oynayarak yangından etkilenen insanlara yardım eli uzattı. Şehirde bulunan camiler yangın mağdurlarına destek olmak amacıyla geçici barınaklar, gıda yardımları ve psikolojik destek sağladı. Bunun yanı sıra yangın sonrasında şehirde dini yaşantı açısından dikkat çeken gelişmeler yaşandı. Birçok insan İslam'a olan ilgisini arttırdı ve bazıları Müslüman olmaya karar verdi. Örneğin bir polis memurunun bir camiye girerek şehadet getirdiği ve İslam'ı seçtiği olay büyük yankı uyandırdı. Bu tür dönüşümler insanların zor zamanlarda manevi bir yönelişe girmesinin doğal bir sonucu olarak değerlendirildi. Amerika Birleşik Devletleri Anayasası'nda yer alan din özgürlüğü ilkesi gereği bireylerin inançlarını özgürce yaşamasına izin veren bir ülke konumundadır. Müslüman kadınlar başörtüsü takma özgürlüğüne sahiptir ve anayasal haklar kapsamında bu korunmaktadır. Zaman zaman başörtüsüyle ilgili bazı tartışmalı durumlar yaşansa da genel olarak Müslüman topluluk inançlarını serbestçe yaşama konusunda önemli haklara sahiptir. Müslümanlar sadece dini hayat içinde değil, eğitim, siyaset ve ekonomi gibi birçok alanda da etkili roller üstlenmektedir. Kongre üyeleri, yargıçlar ve kamu görevlileri arasında birçok Müslüman bulunmaktadır. Amerika'daki İslami okullarda genç nesillerin hem akademik hem de dini eğitim almasını sağlamak adına önemli bir rol üstlenmektedir. Örneğin Missouri'deki El Amal Day School, 20 yılı aşkın süredir İslami eğitimi destekleyen önemli bir kuruluştur. Benzer şekilde Michigan'daki Islamic Center of America, Amerika'nın en büyük camisi olup sadece ibadet yeri olarak değil, aynı zamanda sosyal ve kültürel etkinliklerin merkezi olarak da hizmet vermektedir. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Müslümanlar için Ramazan ayı, topluluk bilincinin en üst seviyeye çıktığı bir dönemdir. Ülkedeki birçok cami, iftar organizasyonları, teravih namazları ve dini sohbetlerle dolup taşmaktadır. Özellikle Michigan'daki Islamic Center of America, Teksas'taki Plano Islamic Center ve Chicago'daki Masjid Maryam gibi camiler, Ramazan boyunca düzenledikleri etkinliklerle hem Müslüman hem de diğer toplumlara İslam'ın birlik ve beraberlik ruhunu tanıtmayı amaçlamaktadır. İftar programları, yardımlaşma etkinlikleri ve Kur'an dersleri gibi organizasyonlar Ramazan ayını Amerika'daki Müslümanlar için daha da anlamlı kılmaktadır. Bu etkinlikler farklı kültürlerden gelen insanların İslam'ın paylaşma ve dayanışma anlayışını daha yakından tanımalarına da vesile olmaktadır. Los Angeles'taki büyük yangın yalnızca bir felaket olarak değil, aynı zamanda toplumlar arasındaki dayanışmayı güçlendiren bir olay olarak da tarihe geçmiştir. Müslüman Topluluğun bu süreçteki gösterdiği birlik ve beraberlik şehirdeki toplumsal uyumu arttırmıştır. İslam'a yönelik ilginin arttığı bu dönemde Amerika'daki Müslümanlar hem dini hem de sosyal alanlarda daha görünür hale gelmişlerdir. Bu süreç farklı inançlardan insanların bir araya gelerek yardımlaşmasının ve birlikte hareket etmesinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha göstermiştir. Amerika'daki Müslüman topluluk dinini özgürce yaşamakta ve topluma katkıda bulunmaya devam etmektedir. Yaşananlar zorlukların aynı zamanda yeni başlangıçlara kapı aralayabileceğini de kanıtlamıştır.